Güvenlik, ekonomik beklenti.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Ankara'da düzenlenen 4. Uluslararası Göç Konferansı'na katıldı. Polis Akademisi'nin Gölbaşı yerleşkesinde düzenlenen Göç ve Aile temalı 4. Uluslararası Göç Konferansı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş'ın yaptığı açılış konuşmasıyla başladı. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay ise konferansın göçün toplumsal yansımaları üzerine çok boyutlu değerlendirmeler konulu birinci oturumunda yerel yönetimlerin göç yönetimindeki rolü, uyum, hizmet sunumu ve kentsel kapasite başlığında konuştu.
Şehirler üçe ayrılıyor. Birincisi göç veren şehirler. Bunların çeşitli problemleri var ve dünyada bununla ilgili gündemler var. İkincisi göç güzergahındaki şehirler ve göçmenlerin şehirler üzerindeki baskısı. Üçüncüsü de göç alan şehirler. Bunların yaşadığı problemler. Ve biz yerel yöneticiler olarak bu konuda aslında şunu özellikle ifade ediyoruz. Biz bu konuda karar verici değiliz. Ama oluşan durumda ortaya çıkan neticeyle şehirler ve dolayısıyla yerel yöneticiler bunun problemleriyle uğraşmak zorundalar. Ama burada unutmamamız gereken şey göçün merkezinde hocamızın da ifade ettiği gibi umutlarıyla, hayalleriyle, hikayeleriyle insanlar var. Ve bunu asla gözden kaçırmamamız gerekiyor.
Göç konusunda yerel yönetimlerle merkezi idarenin birlikte çalışmasının önemine değinen Başkan Altay, konuşmasını şu sözlerle tamamladı.
Türkiye hakikaten çok kısa sürede çok önemli bir başarı elde etti ve şu an itibariyle aslında insanlar çalışmaya başladıklarında, çocuklar eğitim almaya başladıklarında sorunun kademe olarak azaldığına şahit oldum. Ben geçtiğimiz hafta Şam'daydım. İlk kez Suriye'ye gidiyorum ve Doğu Guta ve Cobar bölgelerini görmek durumunda kaldım. Hakikaten savaşın etkisini orada iliklerinize kadar hissediyorsunuz ve ekranlarda göründüğünden çok daha ürkütücü. Gelinen noktada şunu çok net hissediyorsunuz. Suriye ile Türkiye arasında çok büyük bir kardeşlik köprüsü kuruldu. Milletimizin bu manada yapmış olduğu fedakarlığın etkilerinin Suriye'nin sokaklarında, Suriye'nin bütün kesimlerinde biliniyor olması çok önemli bir durum diye düşünüyorum.
Polis Akademisi Başkanı Profesör Doktor Murat Balcı moderatörlüğünde gerçekleştirilen oturumda Türkiye Büyük Millet Meclisi Göç ve Uyum Alt Komisyonu Başkanı Antalya Milletvekili Atay Uslu, AK Parti Eskişehir Milletvekili Ayşen Gürcan, Cumhurbaşkanı Başdanışmanı Mustafa Akış, Halep Milletvekili Doktor Tarık Sulo Cevizci, Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı, Habertürk Televizyonu Genel Yayın Yönetmeni Mehmet Akif Ersoy da çeşitli konu başlıklarında konuşma yaptı.